Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Galatasaray'ın sezon başında rekor bir ücretle transfer ettiği Nijeryalı yıldız Victor Osimhen, sakatlığı nedeniyle takımını önemli maçlarda yalnız bıraktı. Süper Lig maçında yaşadığı sakatlık sonrası, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Eintracht Frankfurt karşısında forma giyememesi hem teknik ekibi hem de taraftarları derinden üzdü. Sarı Kırmızılı Kulüp, Osimhen'in durumu hakkında yaptığı açıklamalarla futbol severlere umut verdi. Osimhen'in dönüş tarihi merakla beklenirken, takımın en büyük gol silahının sahalara ne zaman döneceği netleşmeye başladı. Yıldız futbolcunun yaşadığı ayak bileği bağlarındaki orta şiddette zorlanma ve kanama, tedavi sürecini uzattı. Galatasaray'ın sağlık ekibi, Osimhen için yoğun ve disiplinli bir iyileşme programı uyguladı. Teknik direktör Okan Buruk da futbolcunun durumuyla ilgili açıklamalar yaparak, ağrıları devam ettiği için oyuncuyu Almanya'ya götürmeme kararı aldıklarını belirtti. Bu karar, Osimhen'in tam iyileşmeden riske edilmemesi için alınmıştı. Bu da gösteriyor ki, Galatasaray tedavide acele etmeyerek oyuncusunu uzun vadeli düşünüyor. Osimhen'in Konyaspor ile oynanacak Süper Lig maçında sahada olması beklenmiyor. Kulüp ve teknik heyet, oyuncunun tam iyileşmesi ve sahaya hazır hale gelmesi için aceleci davranmıyor. Böylece futbolcunun yeniden sakatlanma riski minimuma indirilmeye çalışılıyor. Bu süreçte Osimhen, fiziksel ve mental olarak en iyi duruma getirilirken, taraftarlar da onun bir an önce formasını giymesini sabırsızlıkla bekliyor. Özellikle takımın hücum gücüne büyük katkı sağlayan oyuncunun yokluğu, sahadaki performansı bir hayli etkiledi. En büyük hedef ise, 30 Eylül'de Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak Liverpool maçı. Osimhen'in bu kritik karşılaşmada sahada olabilmesi için tüm hazırlıkların titizlikle sürdüğü öğrenildi. Teknik heyetin, yıldız golcünün sahadaki etkisini yeniden hissettirebilmesi için son ana kadar dikkatli bir planlama yaptığı belirtiliyor. Liverpool karşılaşması, hem oyuncu hem de takım açısından çok büyük önem taşıyor. Osimhen'in sahalara dönmesi, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki şansını ciddi anlamda artıracak. Sarı Kırmızılı camia, Victor Osimhen'in dönüşünü dört gözle bekliyor. Yıldız oyuncunun iyileşme süreci ve geri dönüş tarihiyle ilgili haberler, taraftarlar arasında büyük heyecan yaratıyor. Osimhen'in sahaya dönmesiyle birlikte Galatasaray'ın hücum hattının güçleneceği ve takımın kazanma olasılığının artacağı düşünülüyor. Tüm gözler, önümüzdeki haftalarda sahada olacak bu önemli futbolcuda ve onun sarı kırmızılı forma altında sergileyeceği performansta. Son günlerde Galatasaray taraftarları arasında heyecan yaratan bir iddia kulaktan kulağa dolaşıyor: Sacha Boey tekrar sarı kırmızılı formayı giyecek mi?
Bayern Münih'te gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini çeken genç Fransız sağ bek için Galatasaray cephesinden ciddi bir adım atıldığı konuşuluyor. Boey'nin daha önceki dönemde Galatasaray'da sergilediği etkileyici oyun ve Süper Lig şampiyonluğundaki rolü, bu transfer söylentisini daha da büyütüyor. Peki, Boey tekrar İstanbul'a dönerse takımın hücum ve savunma dinamikleri nasıl değişir? Bayern Münih gibi dev bir kulüpte oynamasına rağmen Galatasaray'a geri dönme ihtimali, hem oyuncu hem de camia için büyük bir fırsat olabilir. Genç futbolcunun çok yönlü oyun stili ve yüksek enerjisi, Okan Buruk'un taktik anlayışla birleştiğinde takımı çok daha güçlü kılabilir. Ayrıca, Boey'nin önceki dönemlerde Galatasaray'a kattığı ivme düşünüldüğünde, taraftarlar onun geri dönüşünü dört gözle bekliyor. Sizce bu transfer gerçekleşirse, Boey Galatasaray'ın yeni dönemdeki başarısında nasıl bir rol oynar? Bu heyecan verici gelişmeyle ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sacha Boey, hızlı ve agresif oyun tarzıyla savunmada rakiplerine zor anlar yaşatan bir isim olarak öne çıkıyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat pozisyonlarında görev yapabilen Boey, ani atağı başlatma becerisi ve güçlü top sürme yeteneğiyle takımına büyük avantaj sağlıyor. Ayrıca, isabetli ortaları ve bitirici paslarıyla hücuma verdiği destek, Galatasaray'ın gol yollarındaki çeşitliliğini artırıyor. Genç yaşına rağmen gösterdiği olgunluk ve mücadele azmi, taraftarların beklentilerini yükseltiyor. Boey'nin yeniden sahada olması, takımın temposunu ve enerjisini yükselterek sezonun dönüm noktalarından biri olabilir. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Sacha Boey, 2022-23 ve 2023-24 sezonlarında Galatasaray forması altında sergilediği performanslarla büyük beğeni topladı. Toplamda 83 maçta görev alarak takımın en istikrarlı isimlerinden biri olan Boey, savunmadaki kararlılığı ve hücuma verdiği destekle sarı kırmızılıların başarısında kilit rol oynadı. Hızı, çevikliği ve top tekniği sayesinde rakip defansları zorlayan genç futbolcu, aynı zamanda kritik anlarda yaptığı isabetli ortalarla takımın gol yollarında da önemli katkılar sağladı. Bu etkileyici performanslar, onun Bayern Münih gibi Avrupa'nın dev kulüplerinden birine transfer olmasına olanak tanıdı. Boey, Fransa Lig 1'de ve Bundesliga'da kazandığı deneyimlerle çok yönlü oyununu daha da geliştirdi ve tecrübesini artırdı. Şimdi ise Boey'nin Galatasaray'a yeniden katılma ihtimali, sarı kırmızılı taraftarlar arasında büyük heyecan yaratıyor. Bayern'de kazandığı üst düzey deneyim ve gelişen yetenekleriyle, Boey takımın sağ bek hattında önemli bir güç olacak gibi görünüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un oyun planına kolayca uyum sağlayacak olan Boey, savunmada sağlam duruşuyla takımı korurken, hücumda da hızlı atakların fitilini ateşleyebilecek. Onun enerjisi ve dinamizmi, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa sahnesinde iddialı bir performans sergilemesini sağlayabilir.
Boey'nin dönüşü, takımın hücum çeşitliliğini artırırken, taraftarlar arasında da büyük bir umut ve motivasyon kaynağı olacak. Sarı Kırmızılı ekip için bu transfer, yeni sezon öncesi çok önemli bir güçlendirme olarak görülüyor ve Boey'nin katkılarıyla Galatasaray'ın yeniden şampiyonluk yarışında güçlü bir konuma gelmesi bekleniyor. Sizce Sacha Boey'nin Galatasaray'a dönüşü takımın performansını nasıl etkileyecek? Genç ve enerjik oyuncunun, özellikle savunmadaki sağlam duruşu ve hücuma katkılarıyla sezon boyunca takıma önemli artılar sağlaması bekleniyor. Boey, Bayern Münih gibi dev bir kulüpte kazandığı deneyimle daha da olgunlaştı ve şimdi Galatasaray'da kendini kanıtlamaya hazır. Taraftar olarak, onun dönüşüyle birlikte takımın hücumda ve savunmada nasıl bir ivme kazanacağını düşünüyorsunuz? Sizce Boey, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük kozlarından biri olabilir mi? Ayrıca, Boey'nin fiziksel gücü, hızı ve oyun zekası takımın eksik kalan yönlerini tamamlayabilir mi? Teknik direktör Okan Buruk'un taktiğinde Boey'nin yeri nasıl olur sizce? Onun formda kalması ve sahadaki performansıyla takımın ritmini yükseltebileceğine inanıyor musunuz? Bu kritik transferle ilgili görüşlerinizi, beklentilerinizi ve heyecanınızı bizimle paylaşın. Galatasaray'ın geleceğini şekillendirecek bu hamlede sizin düşünceleriniz bizim için çok değerli. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.